Merhabalar Oktan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Çok teşekkürler. Yine bu hafta gündem çok karışık ve çok önemli sorularımızla karşınızdayız.
Evet, biraz yoğun bir hafta oldu.
Hemen soruma geçeyim.
Buyurun.
Almanya'da vergi indirimi geliyor. Bu bize nasıl etkiler?
Vergi indirimi geleceği doğru bir taslak var şu anda, yasa taslağı. Şimdi asgari ücrete hükümet yüzde altı nokta sekiz zam yaptı. Sosyal yardıma yüzde on iki zam yaptı. Sosyal yardımla geçinmek işte asgari ücretle çalışmakla aşağı yukarı aynı seviyeye geldi. Çünkü sosyal yardım aldığınız zaman aynı zamanda kira yardımı da alıyorsunuz, fatura yardımı da alıyorsunuz. Birçok vergiyi de ödemiyorsunuz bu durumda. Bu yüzden birçok dar gelirli işçi şöyle düşünmeye başladı. Ya ben çalışacağıma sosyal yardım alırım. İşte ayda üç yüz dört yüz bir kaybım olur. üç yüz için haftada beş gün çalışmaya değer mi? Bu soru sorulmaya başladı. Hükümet de bunun üzerine çalışanların üstündeki vergi yükünü indirerek çalışmayı yeniden çekici hale getirmeye çalışıyor. Şimdi çalışıyor diyorum. Aslında kağıt üzerinde ciddi bir yükselme gibi görünüyor. Şu anda Almanya'da vergiden muaf kazanç sınırı on bin dokuz yüz sekiz. Yani yıllık on bin dokuz yüz sekiz avrodan az kazanıyorsanız, ki o parayla geçinmeniz zaten imkansıza yakın, bu durumda hiç vergi ödemiyorsunuz tek kişi için. Bu yeni dönemde muhtemelen bir Ocak itibarıyla on bir bin yedi yüz seksen dörde yükselecek. Yani on bir bin yedi yüz seksen dörtten az kazanıyorsanız hiç vergi ödemeyeceksiniz. Ama çocuk yardımında da yine yaklaşık yıllık altı yüz euroluk bir artış olacak. Bunlar maaşlara da pozitif olarak yansıyacak. Yani Almanya'da maaşlar artacak diyebiliriz. Ama aylık hesap yaptığımız zaman bu örneğin üç bin euro civarında brüt maaş alan bir kişi için toplamda yirmi euro civarında bir net maaş artışına denk geliyor. Yani kağıt üzerinde belki devlet için, çünkü on milyonlarca insan da aynı indirimi yapıyor, ciddi bir para olabilir. Ancak bireysel olarak aileler için çok büyük bir etkisi olmayacaktır. Tek yaşayan bir kişi bu yeni düzenlemeyle beraber aylık yirmi euro civarı bir ek kazanç elde edecektir. Net kazanç elde edecektir. Maaşlar artacak. Ama cebinizde kalan para artacak mı onu zannetmiyorum. Çünkü aynı anda şöyle bir örnek vereyim, fiyatlar da artıyor. Diyelim siz bu yirmi euroyla şöyle düşündünüz. Ben Ocak ayında yirmi euro daha fazla alacağım. Bu parayla da giderim işte iki tane döner alırım. Ama alamayacaksınız. Çünkü dönere zam geliyor. Niye? Devlet gastronomide yüzde yedi olan K D V'yi de yine Ocak ayı itibariyle yüzde on dokuza çıkarmış oluyor. Yani bunları ben böyle vatandaşa biraz moral versin diye düşünülen politik hamleler olarak görüyorum. Yoksa fiili olarak fiyat artışlarından dolayı hayatımıza doğrudan bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Bu düzenleme Mart ayında yürürlüğe girecek. Şu anda taslak bu yönde, plan bu. Ancak geriye dönük olarak bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren ödenecek ve maaşlara yansıyacak.
Almanya'da ev sahipliği oranı yüzde kırk yedi, yüzde ellinin altında olduğu tek Avrupa ülkesi.
Ev sahipliği oranı neden düşük?
Almanya'da ev sahipliği oranı Avrupa Birliği ortalamasının çok altında. Hatta en az ev sahibi Almanya'da yaşıyor, yüzde kırk yedi. İsviçre'de daha az ev sahibi yaşıyor. İsviçreliler daha çok kirada oturuyorlar. İlginçtir. Bu Doğu Avrupa'ya doğru gittikçe yükselen bir oran. Yani daha az gelişmiş ekonomilerde halkın ev sahipliği oranı daha yüksek. Mesela sosyalist geçmişi olan Romanya'da ev sahipliği oranı yüzde doksan beş. Yani en yüksek seviyelerde. Aynı şekilde Bulgaristan'da, Slovenya'da, Hırvatistan'da ev sahipliği oranları oldukça yüksek. Bunun sebebi Doğu Avrupa blok ülkelerinde sosyalist geçmişten dolayı devletin zamanında herkese ev sahibi yapmış olması ve bu evlerin yine bir alışkanlığa dönüşmüş olması. Ayrıca bir statü sembolü olarak görülüyor ev sahibi olmak. Mesela bizim Türkiye'de de öyledir. Bir kız istemeye gittiğiniz zaman bile sorarlar işte oğlumuzun evi var mı diye. Yarışma programlarında bile işte biriyle evlenmek isterseniz karşı taraf ilk onu sorar. Evi var mı? Bir sohbet esnasında evin var mı, kiracı mısın? İlk sorulan sorulardan biridir. Bu soru Almanya'da pek sorulmaz. Diğer gelişmiş ekonomilerde de pek sorulmaz. Bunun bir sebebi de sosyal yardım imkanlarıdır. Eğer eviniz varsa bir süre sonra size kira yardımı, sosyal yardım ödemesi yapılmaz. Önce işte evini sat derler, ondan sonra gel yardım al derler. Eğer sosyal yardım alıyorsanız, eviniz yoksa zaten direkt kira yardımı da alıyorsunuz. Kiranızı da devlet ödüyor. Az kazanıyorsanız tüm kiranızı ödemese bile belli bir ölçüde kira yardımı yapıyor size. Bu yüzden gelişmiş iyi bir sosyal yardım sistemi olan ekonomilerde düşük ev sahipliği oranı normaldir. Bunun geçen seneye göre iki puan daha düşmesinin, geçen sene yüzde kırk dokuzdu ev sahipliği, şimdi yüzde kırk yedi. Çünkü nüfus sürekli artıyor, yeni insanlar geliyor ama ev satışları düştü. Bunun sebebi de, gittikçe düşmesinin sebebi de tabii artan kredi faizleri. Şu anda tek başına çalışan birinin krediyle ev alması hiçbir şekilde mümkün görünmüyor.
İnşallah bir gün biz de ev alırız.
İnşallah herkese nasip olur diyelim.
Evet, diğer sorum süt ürünlerinde depozito geleceği açıklandı.
Evet.
Ayran da dahil mi? Bu depozito mantığı nedir?
Şimdi zaten Almanya'da işte cam şişelerde ve pet şişelerde büyük ölçüde depozito var. Pet şişelerde yirmi beş sent. İşte üstünde bir şişe logosu olur, fotoğrafı olur, geri dönüşüm logosu olur. Onu götürürsünüz, marketlerdeki geri dönüşüm cihazına atarsınız. Size bir fiş verirler. O fişi de kasada para olarak kullanırsınız. Almanya'da yaşayan herkes bu sistemi çok iyi bilir. Yurt dışında yaşayanlar, Türkiye'de yaşayanlar için bunu bir kısaca özetlemek istedim. Yeni dönemde bunun süt ürünlerine de gelmesi planlanıyor. Yine bir Ocak'tan itibaren eğer sürpriz bir değişiklik olmazsa da gelecek. Pet şişelerde satılan süt, plastik şişelerde satılan süt ve süt ürünleri yüzde elliden fazla. Süt ihtiva eden ürünler, yoğurtlar ve ayranlar dahil olmak üzere Artı yirmi beş sent bir depozito kuralına tabi olacaklar. Ayranların çoğu ama tetrapak kutularda satılıyor zaten. Karton kutularda satılıyor. Onlar şimdilik dahil olmayacak ama plastik şişelerde satılan ayranlar da var. Onlar dahil olacak. Ben de ayranı çok severim. Artı yirmi beş sent geri götür, işte onu makineye at, kasadan fişe al. Çok uğraştırır. Bu yüzden ekstra bir zorluk ama geri dönüşüm için faydalı. Şöyle bir eleştiri de var. Ayran ve süt ürünlerinde işte hijyen kurallarına tam uyamıyorsunuz. Yani siz sütü içtikten sonra şişeyi yıkamazsanız, ki çoğunluk yıkamayacaktır. Bu durumda bunu götürüp işte geri dönüşüm tesisine sokana kadar epey bir zaman geçecektir ve bakteri üreyecektir. Bu da sağlık sorunlarına neden olabilir diye bazı uzman görüşleri de var. Ama çevreciler bu konuda geri adım atmıyorlar. Hatta dediğim gibi karton kutulardan da depozito alınmasını istiyorlar.
Evet, diğer sorun birazcık ürkütücü. Ben de arabamı ilana vermiştim. Satmayı düşünüyordum. İlandan kaldırayım mı kaldırmayayım mı onu da soracağım size. Şimdi araba dolandırıcılıkları başladı biliyorsunuz. Araba ilanı verip satın almaya gelenleri gasp etmişler.
Evet, satın almaya gelenleri gasp ediyorlar. Sizi gasp edeceklerini zannetmiyorum. İlanda kalabilir.
Ama adresi falan verdik sonuçta.
Adresiniz belli olmasın mı istiyorsunuz?
Yani sonuçta gelirlerse anahtarı kopyalar giderler, yani ne bileyim.
Yani şimdi şöyle, bu son vakayı isterseniz kısaca bir özetleyeyim. İlan veriyorsunuz, işte arabam var diye. Bu çok güzel bir araba, oldukça uygun fiyata görülüyor. Ve tabii aynı anda yüzlerce insan, binlerce insan belki de ben bu arabayı kaçırmayayım, hemen gideyim alayım diye satıcıyla iletişime geçiyor. Ama o arabalar çoğu zaman yok bile. Gittiğiniz zaman size böyle tenha bir yerin adresini veriyorlar ve orada sizi gasp ediyorlar. Bu son olayda yirmi iki bin euroluk bir gasp gerçekleşmiş. Polis bunun üstüne şu uyarıyı yaptı. Birisi araba satıyorsa ondan mutlaka arabanın videosunu ve fotoğraflarını isteyin dedi. Böylelikle aa evet bu araba gerçekten de bu kişinin diye düşünebilirsiniz. Ayrıca çok tenha bir adres verirlerse bundan mutlaka şüphelenin ve her yere gitmeyin. Asla yalnız gitmeyin. Ödemeleri mesela yine emniyet banka yoluyla yapılmasını kesinlikle tavsiye ediyor. Nakit ödeme yapmayın diyor. Tam tersi açıdan bakarsak mesela siz arabanızı satışa çıkarmışsınız. Bu durumda da ödemeyi nakit yaparlarsa bu paraların sahte olma ihtimali var. Bunları da düşünmek lazım. Maalesef devir son dönemde dolandırıcıların devri. Dolandırıcılıklar çok arttı. Oldukça popüler oldu. Hiçbiri de yakalanmıyor. Benim telefonuma haftada üç gün dört gün mesaj geliyor işte. Baba ben okuldayım, telefonumu kaybettim, beni ara. Şimdi insan bu mesaja ne kadar defaatle ifade etsek de bir boş anına gelir, inanabilir. Çünkü tehlikeli bir konu, kritik bir konu, korkarsınız, endişe edersiniz. Hemen arayabilirsiniz. Orada banka bilgilerinizi istiyorlar vesaire. Benim çocuğum olmamasına rağmen mesaj ilk gelince böyle bir korkmuştum, heyecanlanmıştım. Acaba çocuğum vardı, bana bir şey mi oldu diye. İnsan buna otomatik olarak reaksiyon veriyor. Bilincini o, o zaman biraz devre dışı bırakıp kanabilir. Yani buna kananlar da kesinlikle utanmasınlar. Hayatta her şey insanların başına gelebilir. Her şey insanlar için demişler.
Başka dolandırıcılık yöntemleri var. İşte mesaj atıyorlar, çocuğun hastanede, işte torunun, özellikle yaşlılara atıyorlar. Arıyorlar, biz polisiz, torunun bir suç işledi, işte kaza yaptı, elli bin euro getir de hemen kefaletle serbest bırakalım diye. Almanya'da böyle bir şey kesinlikle olmaz. Polis ve savcı sizi zaten telefonla aramaz. Gelirler, götürürler ya da mektup yazarlar. Böyle bir şey olamaz. Ve ben işte sana elli bin ver de hemen çıkaralım gibi bir sistemde maalesef söz konusu değil. Kefalet sistemi var ama hani bu durumlarda bu kadar hızlı şekilde işlemez. Hemen inanmamakta fayda var. Yani ne teklif edilirse edilsin. Buna hemen atlamayalım, inanmayalım, sorgulayalım ve mümkünse kesinlikle hatta diyeyim bir veya iki arkadaşımızdan da bu konuda destek alalım. Ya şöyle bir şey var, sen ne diyorsun? Yani bizim bakış açımız şu olmalı. Bunlar dolandırıcı olabilir mi? Bir şeye inanmadan, bir yere para göndermeden bunu düşünelim. Mesela bu eBay Kleinanzeigen'de falan da yapıyorlar. İşte çok güzel bir ürün koyuyorlar. Normalde işte fiyatı beş yüz ama onu yüze koyuyorlar. Hemen biz de aman kaçırmayın diye havale yapıyorsunuz. Parayı yolluyorsunuz. Ürün yok. Geçen mesela bizim bir arkadaşımız bu şekilde dolandırıldı. Bunun dışında evlerde, emlaklarda dolandırıcılıklar var. İşte birisi bir ev kiralıyor, yirmi aileye gösteriyor, kapara oluyor. Aslında ev onun değil. Veya işte birisi bunu çok yapıyorlar. İlan veriyor, Immobilien Scout'a falan, ev sitelerine, emlak sitelerine ilan veriyor. Gidiyorsunuz, diyor, diyor ki size ben Londra'da yaşıyorum. Anahtarı postayla yollayacağım sana, sen kaporayı şu hesaba havale et. Ben de sana bunu yollayayım gibi. Böyle şeyler yapıyorlar. Yani attığımız her adımda dikkatli olalım. Türkiye'deki tatillerde dolandırıcılıklar var. Mesela otel var. İşte örnek vereyim. Oktan Otel Bodrum. Böyle bir otel yok bu arada. Oktan Otel Bodrum diye bir otelin adını kullanıyorlar ama aslında öyle bir otel var ve sitesi var. Aynısını yapıyorlar sitenin. Sadece orada mesela işte Oktan Tire Otel yazıyorlar. Siz de onu fark etmiyorsunuz ister istemez. Bir giriyorsunuz, aa diyorsunuz bu otelin sitesinin aynısı, ne güzel bir otelmiş diyorsunuz. Fiyatı da uygun. Aynı şekilde arabalarda araba kiralıyorsunuz. Mesela çok ünlü firmaların sitelerinin aynısını yapıyorlar. Kredi kartı bilginizi alıyorlar. En acısı da ne biliyor musunuz? Otele gittiğinizde otel sizi tanımıyor. Diyor ki siz para yatırmamışsınız, dolandırılmışsınız. Bu çok acı. Çoluk çocuk gideceksiniz. Otele bir tatil yapayım, şurada bir sene çalıştım, on beş gün dinleneyim diye memlekete gideceksiniz. Bakacaksınız sizi dolandırmışlar. Arabada da aynı şekilde. Havalimanına ineceksiniz ve araba gelmeyecek. Maalesef böyle şeyler oluyor. Yetkililer de bunlarla doğru dürüst ilgilenmiyorlar diye düşünüyorum. Almanya'da da Türkiye'de de. Çünkü bu dolandırıcılıklar sürekli yaşanıyor. Ardı arkası kesilmiyor. Bir de şimdi Türkiye'de tapu dolandırıcılıkları çıkmış. İşte insanların Türkiye'deki özellikle gurbetçilerin tapularını el değiştirmesi için alıyorlar, satıyorlar sahte belgelerle, sahte vekaletlerle. Hatta daha da ileri giderek böyle Hollywood makyajı yapıp buradaki insanların tipine bürünerek, onlar gibi görünerek tabii işbirlikçileriyle beraber tapu dairesinde, noterde bu işlemleri bir şekilde yapıp emlakları satıyorlar. Sonra buradan gurbetçi gidiyor, uğraşıyor. Bunu ben nasıl geri alabilirim diye kendisi dava açıyor. Uzun bir süreç. Bunu önlemek için de bir tavsiyede bulunayım. E-Devlet'ten girip tapuda bu şekilde bir S M S gönderme sistemi var. Yani bir işlem yapacaksanız size Alman telefonunuza da geliyor. Bir S M S gönderiyorlar telefonunuza ve onu ancak onaylarsanız işlemi gerçekleştiriyorlar. Veya en garantisi şu, Türkiye'deki tapunuzun olduğu tapu dairesine bir dilekçe yazarak benim tapumu kesinlikle ben yokken satmayın diyebiliyorsunuz. Öyle bir şerh koyabiliyorsunuz. Yani artık dolandırıcılar çok rahat. Onlar hiç düşünmüyorlar. Dürüst vatandaşlar acaba biz nasıl dolandırılmayız diye çareler arıyorlar.
Evet, ekonomik sıkıntılar hala devam ediyor biliyorsunuz. Belçika'da orta sınıfın satın alma gücü üç yıl içinde senelik üç bin avrodan fazla düştü. Bunun sebepleri nelerdir? Ne yapmalıyız?
Enflasyon, fiyat artışları, maaşların aynı şekilde aynı ölçüde artmaması, gıda fiyatlarında yüzde yirmiye yakın artışlar oldu yıllık bazda. İnanılmaz bir rakam ki işçi sınıfının en temel harcaması da gıdadır, market alışverişidir. Bu çok zenginleri etkilemez. Enflasyon genel olarak daha düşük. İşte Avrupa'da bir ara on on iki bandına çıktı. Şimdi yedi sekizlerde, Almanya'da altının daha da aşağısına indi. En son üç nokta sekiz olarak açıklandı vesaire ama bunun içinde her şey var. İşçi sınıfının temel harcamaları içeren işte enerji fiyatları, elektrik, doğalgaz, market alışverişi, gıda fiyatları, restoran fiyatları oldukça hızlı artıyor. Maaşlar bu şekilde artmadığı için satın alma gücümüz düşüyor. üç senede üç bin, yılda üç bin çok ciddi bir rakamdır. Yani yılda üç bin belki bir tatil yapacaktı. Onu bu sene yapamayacak. Belki evinde bir eşyasını değiştirecekti. Belki arabasını değiştirecekti. Bunu şimdi değiştiremeyecek işçi çünkü o maddi gücü artık kalmadı. Bu doksanlardan beri özellikle Avrupa Birliği sürecinde Doğu Avrupa ülkelerinin Avrupa Birliği'ne girmesi ve Avrupa ülkelerinde çalışan niteliksiz veya da vasıfsız diyeyim, vasıfsız işçi sayısının hızla artmasından sonra maaşlarda ciddi bir donma oldu. Üretim de diğer taraftan işte Çin gibi, Hindistan gibi kalkınmakta olan ülkelere kaydı ve orada hızlı bir teknoloji birikimi gerçekleşmeye başladı. Bundan en büyük zararı Avrupalı işçi sınıfı gördü. Sadece Belçika'da da değil, Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da da benzer manzaralar var. Teknolojide büyük bir dönüşüm var. Buradan nasıl insanlar kendilerini kurtarabilir? İki şekilde. Birincisi yeni teknolojilere uyum sağlayarak, örneğin yapay zeka var. Herkes ne iş yaparsa yapsın, yapay zeka teknolojisini işime nasıl entegre edelim diye bir düşünmeli. Bunun dışında da birlik ve dayanışma içerisinde olmalıyız işçi sınıfı olarak.
Haberde bile mesela orta sınıf diyor ama orta sınıf dediğiniz işçi sınıfıdır. İki sınıf vardır, işçi ve sermaye. Parası olanlar, hiçbir iş yapmadan paradan para kazananlar vardır. Bir de bizim gibi emeğiyle çalışarak ailesini geçindirmeye çalışan emekçiler vardır. Bizim hep birlikte hareket etmemiz gerekir. Ancak o zaman biz yeniden eski refah seviyelerimizi yakalayabiliriz.
Evet, ben bile artık utanmaya başladım. Yani açıkçası market alışverişi. Bugün gittim sabahleyin mesela. Ee, Birkaç bir şey almak istedim. Ee, Sepet dolu sonuçta. Ama görüyorum bir ekmek alıp birkaç bir şey alan insanlar var. Çok az bir şey alanlar var. Hani onda bile artık e, dengenin ne kadar şey olmaya başladığını görmeye başladık bence.
İnsanlar tabii alışverişlerinden de kısmaya başladılar. Mesela geçenlerde bir anket vardı. altı Alman'dan biri artık restorana eskisi kadar gitmemeyi düşünüyor. Çünkü fiyatlar artacak. İşte vergiler yediden on dokuza çıkacak. Maaşların dışında her şey hızlı artıyor. Eskiden iki şey alıyorsunuz. Şimdi bir tane alabileceksiniz. Markette de ister istemez ne kadar basit harcamalar bile olsa insan düşünüyor. Ona mesela latte etkisi diye bir şey var iktisatta. Her sabah bir kahve alacaksınız. Bu sizi hiç görmediğiniz bir masraf kalemidir aslında. İşte kahve, mesela kahve fiyatları da artıyor. Ben geçen bunu Bäckerei'de fark ettim. Bir parça böyle sandviç gibi bir şey. Yanına da bir tane cappuccino aldım. altı seksen tuttu. Ve şaşırdım. Oradaki çalışan arkadaşa sordum. Dedim bu ne zaman bu kadar arttı? Çünkü ben haftada iki üç gün o şekilde işte dışarıda Behlül'ü gezdirirken nehir kenarında kahvaltı etmeyi severim. iki üç gün onu alıyorum. Fiyat artışını fark etmedim. Geçen yıl bu beş civarıydı. Yani insanlar böyle basit şeylerden kısmaya başladılar. Bu da tabii bir psikolojik gerginliğe de sebep oluyor. Yani ben bir kahve bile içemeyecek miyim diyorsun mesela. Ben bir ay çalışıyorum. Bir kahve içerken düşünmemem lazım. Geçenlerde parlamentoda çok ilginç bir şey oldu. Muhalefet konuşuyor, C D U lideri Merz konuşuyor ve dedi ki böyle şeylerin dedi dünyanın en büyük dördüncü ekonomisinde olması kabul edilemez dedi. Maliye Bakanı da önlerde oturuyor, dinliyor eleştirileri ve eliyle üç işareti yapıyor. Yani dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi değil, üçüncü diyor. Aslında bu eleştiriyi daha da ciddileştiren bir durum oluyor. Üçüncü ekonomisi en büyük A B D, ikinci Çin, üçüncü Almanya. Dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi ve bugün işi olan, çalışan, bir ay boyunca çalışan, tam zamanlı çalışan bir insan bile marketten bir şey alırken iki kere düşünmemeli. Bu kadar zengin bir ekonomide. Bunu başka ülkelerle karşılaştıramayız. Mesela Türkiye ile karşılaştıramayız. Böyle deyince en ufak bir eleştiride işte Türkiye daha kötü, beğenmiyorsan geri dön diyenler de oluyor. Türkiye daha kötü, elbette onu kabul ediyoruz. Türk ekonomisinin durumu Almanya ile kıyaslanamaz. Almanya'nın tek bir eyaleti Türkiye'nin tamamı kadar ihracat yapıyor. Baden-Württemberg tamamı kadar ihracat yapıyor. Almanya'nın bir markası Türkiye'nin toplasanız markaların yarısından fazlasından daha değerli. Yani çok büyük markaları var Bu Almanya'da servetin eşit, adil dağıtıldığı anlamına gelmez. Yani her ülkede bir sömürü var. Bu sömürünün dünyanın tüm ülkelerinde ortadan kaldırılması lazım. Azdan az, çoktan çok gider diye bir sözümüz var. Almanya'da çoktan çok gidiyor. Yine işçiye bir şey kalmıyor.
Oktan Bey, İsviçre'de tarihin en büyük yolsuzluk davası görülüyormuş.
Evet, bir milyon yedi yüz bin franklık bir yolsuzluk davası.
Sizce çok mu?
Ee, yolsuzluğun bir eurosu bile çoktur. Bir frankı bile çoktur. E, onun kesinlikle açıklaması, tartışması olmaz.
Bazı ülkelerle kıyasladığımız zaman.
Yine kıyaslama meselesine gelirsek tabii İsviçre tarihinin en büyük yolsuzluğunun bir milyon yedi yüz bin frank olması bizim açımızdan en azından gülünçtür. Yani Almanya için bile çok gülünç bir rakam, oldukça küçük. Ancak zarar yüz milyon frank civarı, devletin uğratıldığı zarar. Burada çok üst düzey bir yönetici de değil, bir şube müdürü ayarında bir görevli, bir bakanlıkta, ekonomi bakanlığında çalışan bir şube müdürü ihalelerde bazı firmalara kolaylık sağlayıp yüz milyon devleti zarara uğratmakla, şahsen de bir milyon yedi yüz bin frank rüşvet almakla suçlanıyor. Dava bu. Yargılaması devam ediyor. Şu anda temyizde ve dava devam ediyor. Tabii yine biraz önce söylediğim gibi azdan az çoktan çok gider. İsviçre için bu çok büyük bir skandal ve bunun üstüne kararlılıkla gidiyorlar. Böyle şeylerin normalleşmemesi lazım. Yani bizde olsa ne var bunda diyeceğimiz birçok şey Batı ülkelerinde, gelişmiş demokrasilerde üstüne kararlılıkla gidilen büyük yolsuzluk skandalları olarak değerlendiriliyor.
Bu Türkiye'deki en son Fatih Terim, Arda Turan gibi futbolcular.
Evet, mesela tek bir futbolcu gitmiş on milyon dolardan fazla para vermiş. Bir defa on milyon dolar parayı siz nerede sakladınız? Çünkü bunu bankadan çekmediğinizi düşünüyorum. Yani elden götürüp verdiğinize göre on milyon doları böyle büyük bir odaya ancak sığdırabilirsiniz. Bunu bir depoda mı sakladınız? Almanya'da olsa bu skandalda orada herkes banka müdürünü suçladı. Haberleri takip etmeyenler, edemeyenler için ve çok kısa özetleyeyim onu. Bir bankanın müdürü elden para alıyor. İçlerinde çok ünlü isimler var. İşte Arda Turan var, Fatih Terim var. Mesela Galatasaray'ın çok önde gelen işte yabancı futbolcuları bile var. Bunlar gidiyorlar beş yüz bin, bir milyon, beş milyon, on milyon dolarları elden bu Florya şubesinin müdürüne teslim ediyorlar. Bunun karşılığında kendilerine şöyle bir vaatte bulunuluyor. Bu paradan çok yüksek faiz alacaksınız. İşte sen bir milyon ver, sana ben bir dahaki ay iki milyon vereyim. Buna inanırsanız dolandırılırsınız yani. Şu sorunun da sorulması lazım. Bu paralar vergilendirildi mi zamanında? Neredeydi? Evde miydi? Başka yerde miydi? En azından bir vergi kaçakçılığı girişimi burada var mı? Almanya'da olsa oraya para yatıranlar şikayetçi olurlardı ama aynı anda sanık kürsüsüne de çıkarlardı diye düşünüyorum. En azından maliye bu paraları nereden buldunuz, nerede sakladınız Sorusunu mutlaka kendilerine sorardı diye düşünüyorum.
Herhalde çok paranız var, derdiniz de o kadar oluyor.
Zenginin parası da fakir çenesini yorarmış.
Çok enteresan bir sorum daha var. Avusturya'da sahte doktor skandalı ortaya çıktı. Bir kişi sahte diplomayla hastanede çalışmış. Biliyorsunuz Kemal Sunal'ın bir e, filmi vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum.
Doktor Civan'ın.
Evet. Ne diyorsunuz buna?
Güzel filmdi, evet. Aynı oradaki gibi kimseye bir şey olmamış çok şükür. Bu aralar çok arttı bu haberler. Çünkü sahtecilik artık o kadar kolay yapılıyor ki istediğiniz üniversitenin diplomasını gerçeğinden ayırt edilemeyecek şekilde yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz. İnternete giriyorsunuz, yazıyorsunuz. Sahte diploma siteleri var. İşte belli bir ücret karşılığında evinize o diplomayı gönderiyorlar. Olay bu kadar basit. Tabii onay süreçleri, işte iş başvuruları, kabul süreçleri de eskisi gibi değil. Yani çok araştırılmıyor. Ve işte insanlar da biraz inanıyorlar herhalde. Sahte doktor diplomasıyla birçok haberlere konu olan insanlar var. Bu Almanya'da da çıktı, işte Türkiye'de zaten sürekli çıkıyor. Avusturya'da en son çıktı. Bu sefer kimse ölmedi ama ölenler de oluyor bazen. E ciddi bir sıkıntı. Yani doktorun sahtesi, mühendisin sahtesi, mimarın sahtesi kolay anlaşılır. Çünkü o ameliyatı eninde sonunda yapamayacaktır. Ama bazı mesleklerin sahtesi anlaşılmıyor mesela. Mesela bir işte sahte siyasetçi, halkı için çalışmayan, sadece kendisi için çalışan, belli çıkar grupları için çalışan siyasetçi, onu anlamanız çok zor. Çünkü öyle bir kontrol mekanizması yok. O işin diploması yok. Bir anekdot anlatmama müsaade eder misiniz vaktiniz varsa?
Tabii ki.
Aziz Nesin İstanbul'da yaşıyordu ancak kendisinin İstanbul'da yaşaması yasaklandı. Onu sürgün ettiler, Bursa'ya gönderdiler. Bursa'ya gittiğinde tabii yazar, şair, öykücü orada hemen iş bulamıyor. Bir de Aziz Nesin'siniz yani. Hani sakıncalı piyade. Hemen gidip orada bir gazetede de çalışamıyorsunuz. Kimse iş vermiyor. Ne yapayım, ne yapayım diye düşünürken aklına şöyle bir şey gelmiş. Çok iyi eski yazı ve Arapça bilirdi. Edebiyatçıydı zaten. Edebiyat fakültesinde okumuştu ve çok iyi eski yazıyı bilirdi. Orada eski yazı dersleri vermeye başlamış. İşte halka, çocuklara Osmanlıca, Kur'an-ı Kerim dersleri vermeye başlamış. Tabii Aziz Nesin de ateist. Yani Allah'a inanmıyor. Aynı zamanda da işte komünist ve aranan bir isim. Devletin sevmediği, sürgün ettiği bir isim. Muhafazakar kesimin çocuklarını ona getirmesi pek mantıklı değil. Bu yüzden gerçek kimliğini gizlemek zorunda kalmış. Çünkü bir şekilde hayatta kalması, ekmek parasını da kazanması lazım. Aç kalmaması lazım. Sonra Bursa'da birden ünlenmiş, Aziz Hoca diye tanınıyormuş. Ama Aziz Hoca'nın Aziz Nesin olduğu pek sürmeden ortaya çıkmış. Ortaya çıkınca da tabii insanlar çocuklarına geri çekmişler. Artık ona göndermemeye başlamışlar. Hatta bir kitabında şöyle yazmıştı. Birisi şöyle söylemiş. Çok da çok da güzel öğretiyormuş namussuz demiş. Yani öyle bir çok da güzel Kur'an öğretiyormuş. O yüzden çok popüler bir hoca olmuş kısa sürede. Ama Aziz Nesin olduğu ortaya çıkınca Maalesef o ekmek kapısı da onun için kapanmış. Sonra şöyle bir gelişme oluyor. Bir gün bir şair dostu Bursa'ya geliyor başka bir vesileyle Aziz Nesin'le görüşüyor ve Aziz Nesin ona işte ben böyle böyle ders veriyordum, artık o imkanım da kalmadı, çok zor durumdayım, yardım edebilir misin diyor. Ve kendisi artık istenmeyen adam olduğu için dostu olmasına rağmen yardım etmiyor. Yardım edemeyeceğini söylüyor. Aziz Nesin bunu şöyle yazıyor kitabında. Yani doktorun, mühendisin, mimarın sahtesini hemen anlayabiliyorsun diyor ama şairin sahtesini anlayamıyorsun diyor. İnsanın sahtesini de anlayamıyorsun. O yüzden şöyle müsaade ederseniz bitireyim. Allah herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın, kıymet bilenlerle karşılaştırsın.
Evet Oktan Bey, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta yine haftanın yorumunda bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.